Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Nadir. Bu e, kanalımdaki ilk G T A beş videosu. Bu arada bu oyun önündeki adam ben değilim. Ben kardeşimin isteği üzerine bir kız karakterim. Şimdi oyun açılacak diye kaydı başlattım fakat hala açılmadı. Her neyse birazcık bahsedeyim ha. Şu sarı kıyafetli benim ha, yanındaki adam da sarı. <laughs> Eee Xbox Game Controller'dan bu videoyu çekiyorum. Yani şöyle söyleyeyim. Xbox'ın kendi içindeki bir program bu. Herhangi bir ekstra program değil. Nereden indirdiğimi sorarsanız ama büyük ihtimalle sormayacaksınız. Arabaya gerek var mı? Düşünülür. Oy şu bak, şu güzel. Neyse boşver. Oy. Yavaş be, şey mi olur? Haksızlık. Ha, ama bunun çok kötü bir sıkıntısı var bugün. Ee, ne yazık ki bunda videoyu durdurma diye bir şey yok. O yüzden böyle geçmek istediğim yerleri geçemeyeceğim. Efendim? Ben de. Karşında bir şeyler söyleyeyim. Aha, gel gel sen de gel. Hayır gel bakayım. Neredeler? Hayır ya, bu kadar mutlu olamaz. Ne? Ayşe videodayım, sessiz. Evet. Yani ben yeni sayılırım, o yüzden pek bana kızmayın. Yalnız çok kötü oldu bu, adam ölmedi. Nereden çıkacak? Neyse canım fullmüş. İşte bu be. doksan, doksan dört R P verdi. Bu güzel headshot oldu. Yapma be. Öldüm Ayşe.
Tamam.
Üzüldüm. Arabayla gitsen daha mantıklı bilmiyorum. Aha tabii ya, bu vardı.
Aslında şiştim böyle.
Evet.
Şiştim.
Para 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 para.
Hadi.
Para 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 para.
Abi sen, sen de ismini söylesin mi?
Benim ismim Mustafa Nadir. Kanalımın açıklamasında var, biliyorlardır. Ne oldu be orada? Her neyse ben parayı aldım oyuna. Ay ne oluyor ya? Aa, tamam. Ay ay orada bir adam mı? Neyse baş. Para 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 para. Para mı? Yok değilmiş. Ne oluyor be? Para para para. Bir. Birdir. Adamdan. Uf, kazandık. İşte bu.
Aferin abi.
Eee, uuu, bayağı para kazandım. on sekiz bin yüz seksen.
Ne?
Evet. Bakalım kaçıncı olmuşum grubumda.
Sonuncu.
Bakacağız işte. Olabilir yani sonuncu da.
No.
Hayır, sonuncu olmuşum.
No.
No. <laughs>
O kadar kazandım. Para kazandım. No. Emek oldu emek.
Hepimiz aynı parayı kazanmışız. En kötü olan da aynı parayı kazanmış. En şey olan da.
Birinci olan da mı aynı para?
<laughs> Evet. Video on dakika gibi bir şey olunca kapatmayı düşünüyorum. Yani bundan sonra bir tane daha çeker miyim? Yani duruma göre bu çok kısa olursa çekerim. Ama çok kısa olmazsa ikinci tane de bitiririm. Değil mi Ayşe?
Evet.
Ama duruma göre belki üçüncüyü çekebiliriz.
Abi.
Heh.
Videonun bitmedi değil mi?
Hangi video?
Abi yarış bittiğine göre bir tane daha yarış. Bir tane daha yarış yap, yap ve sonra biraz sonra biraz onları değiştiriyor mu?
on dakikayı.
Abi on, abi onları beş dakika değiştirsene de olmaktan sonra.
Hı hı.
Mahkemede iyi olur ama.
Silah ne olsun? S M G güzel yani zaten değişmiyormuş. Buraya bir gelelim. Şimdi auto invite. Hani niye ayırdınız siz?
Ne güzel oldu merak edeceğim. Garipleşti bana.
Ne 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 oluyor be? Şey. Hadi gelin gelin. Join nasıl yapacağım? Uuu, tiplere bak.
Veya şöyle de. İngilizcem çok iyi olmayabilir ama anlarlar. Am I stuck? I am <laughs> Artık İngilizce seviyemi de çözerler. Bu adam kesin şey değil diye. otuz bir levelim bu arada. Yani. doksan bir level var. yüz on dokuz level var. Her şey var. Oo, bakalım. Ya bunlar nasıl? Ya bunlar nasıl tipler ya? Biz yine daha iyiyiz. Oh, Snap'i hiç göremedim. Acaba ne? Neyse, ready to play. on dakika yaptım, en azından düz hesap güzel bir şey. Anne kapıyı kilitler misin? Çabuk. Anne geliyor galiba. Çabuk. Tamam tamam yeter. Tamam yeter. Evet. Ne oluyor bir bakalım nelerimiz var. Evet bu var. Oo hayır hayır onu ben alacağım. Terbiyesiz. Araç maaş yok mu ya? <gasps> Şurada bir şey var. What is this? Ama bana bu daha önemli geldi. Sonra daha motoru da alabiliriz. Fark etmez. <gasps> Ne oluyor be? Burayı nerede aldınız siz? Terbiyesiz. Hayır böyle olmaz. Ben motorla gidersem silah kullanamam. Ulan var ya.